Herkese merhaba, ben Gizem. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün yepyeni bir video ile karşınızdayım. Eğer hazırsanız ve bana eşlik etmek istiyorsanız gelin mata ve başlayalım. Rahat bir oturuştayım, dik duruştayım. Çenem yukarıda açık. Burada boynunu sıkıştırmıyorsun. Şöyle omuzlarını bir rahatlat. Dik duruşa gel. Omurganı kamburlaştırma, tam tersi. Dimdik, çenen yukarıda otur. Eğer burada rahat ediyorsan gözlerini kapat. Burnundan nefes alıp ağzından nefes vermeye başla. Biraz rahatlayalım burada. Açtım gözlerimi. Eller gelsin kocaman gökyüzünde bir ara. Öncelikle burada sağ bileğimden tutuyorum. Sol elimle ve kendimi hafif hafif çekiyorum. Burada boynunu düşürme, çeneni düşürme. Boynum ve çenem rahat bir şekilde karşıya bakıyorum ve yan beden açılıyor. Şu an sağdaki esnemeyi hisset. Burnundan nefes al ve burnundan nefes ver. Eller geldi ortaya. Şimdi sağ elimle sol bileğimden hafifçe çekiyorum. Kalçan kalkmasın. Sol yan bedendeki esnemeyi hisset. Şimdi eller geldi iki yana ve buradan geliyorum cat and cow, kedi inek duruşuna. Öncelikle dört ayak pozisyonuna geliyorum. Avuç içlerim yerde, omuz genişliğinde açık. Diz kapaklarım da kalça genişliğinde açık. Pozisyonu aldığında yavaşça önce çeneni ve boynunu karşıya aç. Nefes al ve nefes verirken sırtı yuvarla, karnı içeri çek.
Geldim tekrar tabletop'a. Ve ellerle kalkıyorum. Kocaman büyük bir çocuk pozuna geçiyorum. Burada bacaklarımı açtım. Dik duruştayım. Nefes al ve nefes verirken yavaşça üst bedenini mata taşı. Önce eller, dirsekler ve sonra alın mata yapışsın. Burnundan nefes al, burnundan nefes ver. Eğer rahat ediyorsan kapat gözlerini. Rahatla. Geldim yavaşça tekrar oturmaya. Kapattım burada bacaklarımı ve tekrar dört ayak pozisyonuna geliyorum. Şimdi günlük aşağı bakar köpeğine geleceğim. Öncelikle ellerimi güzelce yerleştirdim. Parmaklarımı açabildiğim kadar açtım. Ayak parmaklarımı mata takıyorum ve yavaşça yükselebildiğim noktaya kadar yükseliyorum. Burada göğsünle şöyle hafif hafif öne doğru yayla. Ve eğer yapabiliyorsan bacaklarını birer birer pedal yap. Şu anda dizlerim bu şekilde kalıyor da olabilir. Şu şekilde küçük küçük hareketlerle bacakların arkasını açabilirsin. Burnundan nefes al, burnundan nefes ver. Arka bacakları iyice açalım. Kendini hazır hissettiğinde ayaklar gelsin iki yana. Ellerinle güçlüce matı it. Öncelikle sağ bacağı gökyüzüne kocaman uzat. Sağ bacak yukarıda, kalçamı hafif hafif esnetiyorum ve taşıyorum göğsümde kollarımın arasına. Arkadaki diz kapağımı mata yerleştirdim. Ellerim kalkmıyor, burada acele etmiyorum ama çenem karşıya açık. Nefes al ve nefes verirken güzelce sağ kolu gökyüzüne gönder.
Gelsin tekrar. Sağ el yere. Yavaşça burada hamstring kasını esnetelim. Sağ bacağı dümdüz yap. Sol bacağım bükük, yerde. Avuç içlerini yerleştirebiliyorsan mata yerleştir. Eğer şu anda bu şekilde parmak ucunda kalıyorsan o noktada kal. Herkesin sınırı farklı. Ve başını diz kapağına değdirmeye çalış. İlk seferde yapamayabilirsin. Şu an çok yukarıda kalıyor olabilirsin. Ama arka bacakların esnediğini hissedeceksin. Yavaşça geliyorum ellerimle ayaklarımın olduğu yere. Taktım ayak parmaklarımı mata ve gönderdim sağ ayağı geriye. Güzelce aşağı bakan köpeğime devam ediyorum. Bacaklar birer birer arkadan. Ve hazır hissettiğinde kendini geçelim diğer bacağa. Sol bacak gökyüzüne upuzun gönderdim. Büküyorum hafif hafif, kalçamı açıyorum. Ve taşıdım göğsümde, getirdim kollarımın arasına. Arkadaki diz kapağını dümdüz yere yerleştirdim. Acele etmiyorum. Bakışlarım karşıda ve çenemi hiç düşürmüyorum. Sağ el yerde. Sol kolu yavaşça gökyüzüne uzatıyorum. Sol el geldi yere. Bakışlarım hala karşıda. Çenem hala yukarıda. Yavaş yavaş ellerimle geriye doğru geliyorum. Ve hamstring kasını esneteceğim. Şimdi avuç içlerim yerde ve diz kapağına başımı koymaya çalışıyorum. Zorlandığın anda nefes gönder. Geldi eller geriye. Taktım ayak parmaklarımı ve tekrar aşağı bakan köpekteyim. Buradan geliyorum dört ayak ve şimdi çocuk pozu.
Sırt üstü uzanacağım. Sırt üstü mata uzandım. Öncelikle sağ bacağımı sol bacağımın üstünden geçirdim. Yani bacak bacak üstüne attım. Kendini hazır hissettiğinde burada diz kapaklarını kendine doğru çek. Ve açılmayı hisset. Kapat gözlerini. Bedeninin sınırlarının farkına var. Eğer burada hiç zorlanmıyorsan daha çok kendine çekmeye çalışabilirsin. Eğer zorlanıyorsan hafif hafif sallanabilirsin. Çeneni hiç düşürme, çenen hep yukarıda. Rahat bir nefes alışverişi olsun. Bırakıyorum. Ayaklarım, topuklarım geldi yere. Şimdi tam tersi yöne bacak bacak üstüne atıyorum. Ve çekiyorum dizlerimi kendime. Geldi tekrar ayaklar ve topuklar yere. Topuklarımı birbirine yapıştırdım. Ve geliyorum buradan butterfly pozisyonuna. Bacaklar butterfly'da. Şavasana'da bitireceğim. Rahat bir yatışa geç. Bacaklarını butterfly, eğer bu seni zorluyorsa direkt bacaklarını dümdüz yatarak da bitirebilirsin. Ama zaten kalça ve bacakla ilgili güzel bir akış hazırlamıştık. Şu anda bacaklarında çok zorlanmıyordur diye tahmin ediyorum. Burnundan nefes al, burnundan nefes ver. Kendine ayırdığın bu vaktin değerini bil. Kendine ve bedenine teşekkür et.
Kendini keşfettiğin güzel bir yolculuktu. Bedenine şükret. Kapattım bacaklarımı ve geliyorum buradan oturma pozisyonuna. Rahat bir oturuşa geldim. Eller kocaman geldi gökyüzünde bir araya ve şimdi kalbin ortasına. Burnundan nefes alıp ağzından nefesi bırakıyorum. Namaste. Bu deneyime ortak olduğunuz için teşekkür ederim. Umarım sevmişsinizdir. Kendinize çok iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Yorumlarınızı, beğenilerinizi eksik etmeyin. Hoşça kalın.